Bu video Uganda'nın Kampala şehrinde bir evde neler yaşadığımla ilgili. Şu an çok mutluyum burada olmakla ve burada varlığımı <laughs> sürdürmekle, onlarla birlikte olmakla gerçekten acayip mutluyum. Ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Olabildiğince onların özel alanlarına girmeden sadece burada neler yapıyoruz, ben ne yapıyorum onu sizinle paylaşmak istiyorum. İyi seyirler dilerim. Dilerim benim kadar çok mutlu ve keyifli olursunuz, hissedersiniz izlerken.
The boys, they call them what?
İnanılmaz bir şey, ne oluyor anlamadım. Ben nasıl düştüm buraya? Jojo da çok büyük bir dansçı. O... Hadi gidelim. <laughs> Ve şimdi okula giriş yapıyoruz. Abi şaka mı? Ne oluyor anlamadım. Herkese selamlar. Uganda Kampala şehrindeyim. Nurgül'le beraber burada kaldık bir süre. Nurgül e, ayrıldı. Benimse planlarım başkaydı. O yüzden Nurgül'le e, yollarımızı burada şimdilik ayrı, ay- ayırdık. Hayat bu, yol bu, belli olmaz. Ben de şimdi e, arkadaşlarımın evinden ayrılıyorum. Çok güzel bir deneyim için. Ya bu bir benim hayalimdi bunu yapmak. Ve en iyi şekilde nasip olacak inşallah. Bilmiyorum ne yaşayacağım, nasıl hissedeceğim, neler olacak. Oralarda kalmayı tolere edebilecek miyim bilmiyorum hiçbir şey. Thank you. Ama şimdi gidiyorum. Bakalım neler olacak. Hi. Thank you. Oh. Şimdi neden burada olduğumu açıklayayım ben size. Hello. <laughs> E, şu anda bir okuldayım. Göstereyim.
Ee, burası bir okul. Evet, neden buradayım? Afrika'ya gelirken, hatta çocukluğumdan beri Afrika'da bir yerlerde bir çocuklar için bir şeyler yapmak isterdim. Hep bunu istedim. Zaten hep Afrika'ya gelmek istedim. Geldim. Çocuklarla ilgili bir şey yapmak istedim ve şimdi bir, bir onlar için bir şey yapma imkanı buldum. Ve bu çocuklar dansçı çocuklar. <laughs> Yani evrenin sürprizleri bana bunlar ve hediyeleri alıp kabul ediyorum. Ve dolayısıyla şu anda buradayım. Bir e, yetimhane var. Bir e, kişi bu yetimhanenin sorumluluğunu almış ve yardım alıyorlar. Yetim çocuklara bakıyorlar. otuz tane çocuk var. yirmi beşi bir evde kalıyor ve onları okula götürüp getiriyorlar. Besliyorlar, bakıyorlar, okutuyorlar, her türlü şeylerini yapıyorlar. Ve bu çocuklar dansçı ve çok ünlüler. Ve ben bunların videolarına ulaştığımda e, baktım ve Uganda'nın Kampala şehrinde olduğunu gördüm. Ve ne tesadüftür ki ben de tam şu anda Uganda'nın Kampala şehrindeyim. Şu anda video çekiyorum ve bana <laughs> göstermek istiyorum. <laughs> Hi. Hi. How are you? Fine, yeah. I'm so glad to see you. Nice to meet you. Evet, böyle beni gördükleri için çok heyecanlılar ve ben de onlarla olduğum için çok heyecanlıyım. Ne diyordum? Bu çocuklar dansçı ve çok ünlüler. Sürekli dans videoları çekiyorlar ve dansa aşıklar. Ben de dansa aşığım ve ben dedim ki sizinle gelip kalmak istiyorum. Ben size yardım edeceğim. Siz de bana dans öğretin, afro dance. Ee, ve onlar da dediler ki neden olmasın, gel. Ve şimdi buradayım. You can touch. You can touch. If you want. <laughs> Okay. You, do you like my hair? Right? Okay. <laughs> It's interesting. Okay. <laughs> Ya ne kadar, ya nasıl anlatayım ki ben ne kadar mutlu olduğumu? Böyle bir kelime yok. Mutlu az geliyor yani. <laughs> Hayatım boyunca dünyayı gezmek istedim. <laughs> Ee, of yine duygusallaşıyorum ama ne yapayım, içimden öyle geliyor. Çünkü çok mutluyum. Ee, bu coşku içten mutlulukla geliyor ve yapabileceğim bir şey yok şu anda. Hayatım boyunca Afrika'ya gelmek istedim. Hayatım boyunca dünyayı gezmek istedim. Ve Afrika'ya gelmek istedim özellikle. Ve şu anda yıllar sonra Afrika'dayım.
Ve burayı gezme imkanı bulabildiğim için şükürler olsun. Ve şimdi neredeyim? Hayallerimi gerçekleştirmek için bu adımı attım ve şu anda onlarla birlikteyim. Bu üçüncü günüm. Kelimeler yetmiyor. Kelimeler yetmiyor anlatmak için hislerimi. Size göstermek istiyorum hepsini. Şimdi size güzel, sıcak yuvamızı göstereceğim. Burası evimiz. Böyle bir girişi var. Ve bu şekilde bir görünüşü var. Burada oturuyoruz. Burada dans ediyoruz. <laughs> Ve içeride burada salonumuz var. Görüyorsun yani sürekli müzik sesi geliyor. Burada sürekli müzik çalıyor. Sürekli. Yani bundan daha iyi nasıl olur? Bu en hayal ettiğimin ötesinde şu anda. En hayal ettiğimin ötesinde. Burada çamaşırlarımızı yıkıyoruz. Asıyoruz. Mutlaka temizlik onlar için çok önemli. Mutlaka terliklerini, ayakkabılarını temizliyorlar. Ve hepsinin bir görevi var. Burada minik bir köpeğimiz var. Bu köpecikler akşamları serbest kalıyor. Akşamları burada özgürce dolaşıyorlar. Gündüzleri içerideler. Bu benim minnoşum Marine. Hello Marine.
Hello.
Oh, she's Marine. <laughs> She's, she's like my daughter. Mm. Oh, I love you. <laughs> Hepsini, hepsini o kadar çok seviyorum ki anlatamam yani. Burada bir köpeğimiz daha var. Ee, bu da içeride mi? Ah, bu içeride değilmiş. O da akşam serbest kalıyor. Ve burada arkada var. Arkada odalarımız var. Odalarımızı göstermeyeceğim size. Çünkü e, orası biraz daha özel bir alanımız bizim. Dolayısıyla onların e, özel alanlarına girmeyeceğim. Ama burada neler yapıyoruz, e, nasıl vakit geçiyoruz ve hepsini de size tanıtmak istiyorum. <laughs> Yani hepsi gerçekten çocuklarım gibi hissediyorum ve çok e, hepsi çok özel çocuklar. E, <laughs> e, bu çocuklar e, öksüz ve yetimler. Yani e, ya anne babaları yoklar ya da babaları yok. E, ve buradalar. Birlikte yaşıyorlar. otuz çocuklar ama şu anda yaklaşık yirmi yirmi beş çocuk var. Diğerleri okula, yatılı okula gidiyorlar. Bazıları burada büyümüş ve ayrılmış. Ee, Çok mutluyum onlarla. This is Dalton, right? <laughs> Can you, do you want to say hi?
Hi.
Yeah. Dalton. Hepsinin adını öğrenmeye çalışıyorum. Ee, yığınla çocuk var ama öğreneceğim. Thank you. <laughs> Ve Meryem'i tanıştırayım size. Meryem benim buradaki en büyük, e, en büyük yardımcım. E, her şeyimi getiriyor, her şeyimi düşünüyor, her şeyimi yapıyor. E, she's my best friend.
Also my best, best friend.
<laughs> Yes, I love you.
I love you too.
Can I kiss you? Mwah. <laughs> Priscilla.
Yes.
She is Priscilla.
Hi.
Hi. She is my teacher. Also all of, all of them. Yani hepsi benim öğretmenim. Hepsi benim dans öğretmenim. <laughs> Yes.
Yes.
She is my the best teacher.
Yes, I'm the best.
<laughs> She is Jojo. Hi.
Jojo the dancer.
Yeah. Jojo da çok büyük bir dansçı. O da bana öğretiyor buralarda dans. Yes, you teach me dance.
Yes.
Yes. Mwah. <laughs> And oh, adını hatırlayamadıklarımdan.
Shaki.
Shakim. Shakim. <laughs> And Shakim. Oh, this, yeah. This is Shakim. Ee, hala öğrenemedim. I, I didn't learn the name. Sorry. <laughs> And uh, Shakim also very good dancer. And he teach me sometimes <laughs> dance. Thank you.
Welcome.
Is you my love. Evet, size günümüzün nasıl geçtiğini göstereyim böyle. <laughs> Never leave. Alin. Woo! Yeah. Woohoo! İşte günümüz böyle geçiyor. <laughs> Her dakika müzik, her dakika dans, akrobasik hareketler. Akrobasik mi? Burada yemeklerimizi yapan, çocukları işte sabah okula hazırlayan, onlara kahvaltı hazırlayan, akşam yemeği hazırlayan, yani mutfak işlerimize bakan bir teyzemiz var. Yani onlar aunt diyorlar, yani teyze anlamında. Ben de öyle sesleniyorum. Şimdi muz doğruyordu. Yani muz pişirecek. Bizim için çok yabancı bir şey muz pişirilmesi. Ben görünce hemen dedim videoyu çekeceğim.
Hello Aunt.
Yes.
How are you?
I'm fine, how are you?
Good.
<laughs> I'm all
<laughs> What are you doing?
I'm peeling food. I'm peeling I'm peeling matoke.
Peeling food. Matoke. Matoke.
Banana, which is banana.
Eh.
Yeah.
Matoke banana, e, muz demek.
Eh, yeah. In English, banana.
E, yes. English banana, Turkish muz.
In moose.
Yes.
In Uganda, matoke.
Matoke.
Yeah.
Yes.
They do like this.
<laughs> Yes.
You see?
Bayağı şey gibi. Ben önce kabak sandım.
Eh?
Bu ne dedim? Muz dedi.
Hmm.
Bayağı böyle <laughs> çat çat diye muzu. Yeşil bir muz bunlar. Kokusu da salatalık gibi. Çok enteresan. Böyle bildiğiniz yeşil muzu doğruyor, e, kesiyor ve sonra böyle ikiye bölüp haşlayacak. Bazı soslar koyacakmış içine. Bana muzların yapraklarından koyacak ve onu böyle suda kaynatacak. Şey, muzun Ugandacası makote, matoke.
Eh.
Onu yemeğine de matoke diyorlar. Başka bir ismi yok yani yemeğin. Yemeğin adı matoke. Bugün birkaç çocuğumuz akşam fazladan derse kaldı. Çünkü Uganda'da iki yıldır çocuklar okula gitmiyormuş. Tabii online ders yapmak gibi bir şansları da yok burada. Bazı hafta sonları da çalışıyor, geliyorlar okula. Cumartesi ya da pazar. Ve bazen böyle normalde dört buçukta almamız gerekiyor çocukları. Birkaç tanesi büyük olanlar altı buçuğa kadar kaldılar. Şimdi onları almaya geldik. Dolayısıyla okul şu an bomboş ve şu an okulda kalanlar var sadece. Yani bu okulda aynı zamanda yatılı kalabiliyorlar. Ve şimdi göstereceğim çocuklar yatılı kalanlar. Kıyafetlerinden anladım. Çünkü daha önce sormuştum bu kıyafeti kimler giyiyor diye. Burada kalan çocuklar giyiyorlarmış. Şu anda yemek saati. Yemek yiyorlar. Ve böyle bordo bir kıyafet giyiyorlar. Elbise giyiyorlar. Yem Hello. Oh my God. Oh my God. How are you?
I'm fine.
I'm good.
Yeah.
Hello Eşref. <laughs> Yeah, go. Evet, gitmeye hazırız. <laughs> İşte bunlar benim çocuklarım ya. Of.
Hey, hey.
<laughs>
Lake zuwa lake mulibuli Elini, elini,
Ne söylediklerini anladınız mı? Onlara çatlak patlak yüzü yuvarlak diye oyunumuz var bizim. Bilmiyorum, benim yaşımda olanlar bilir ama daha e, gençler bilmez belki. Böyle elini e, böyle vurduğum bir oyun. Ve birkaç kere oynadık bunu grup olarak topluca ve ezberlemişler. İnanamadım. Bugün bir ses duyuyorum. Allah Allah diyorum ya, Türkçe bir şeyler söylüyorlar bunlar. Ne söylüyorlar? Oyunu öğrenmişler. Çünkü çok sevdiler.
One, one, two, three.
Nze asooka. Nze asooka.
Soka
<laughs> Alim go out. <laughs> But he don't know. But he don't know Turkish. <laughs>
Elini.
They are uh, Turkish. They are singing Turkish song, game song. I'm shocked today. <laughs>
Elini. Che.
Oh my God. Herkese tekrar merhaba. E, sesimi kaybettim artık. Ne oluyor bilmiyorum. Hastayım birkaç gündür. Bu altıncı gün galiba. Boğazım çok acıyor. Onun dışında iyiyim. Ama sesimi kaybettim. <laughs> Şimdi e, bugün de yağmurlu, o yüzden üstümde böyle bir yağmurluk var. Ve e, Boda Boda'dayım. Carrefour'a gidiyorum. Çocukların istediği çoko kremden alacağım. Ve orada e, onlar için iyi olabilecek bazı e, şeylerden alacağım alışveriş. Orası büyük market çünkü. Her şeyi bulabiliyorum. E, sonra eve döneceğim. Yolda giderken motorla yağmur başladı ve öyle böyle bir şey değil. Ve şu anda bütün boda bodalar duruyor. Böyle yağmur yağınca bütün boda bodalar kapalı bir yerde duruyor. Biz de benzin istasyonundayız şu an. Burada yığınla insan var. Ama hala ıslanıyoruz. Şimdi etrafı göstermeye çalışacağım size. Yağmur duracağı yerine aşırı hızlanıyor.
Böyle bir benzin istasyonu insan dolu. Aa, dolu yağıyor. Aa, dolu mu? Nasıl yani? Hava çok sıcak ki. Nasıl dolu yağar abi, anlamadım yani. Her yer göl oldu. Ayaklarım ıslandı. Sırtım ıslanıyor. Rüzgar başladı. Hay. Allah'ım ya. Niye, niye evden çıktım ki ben şimdi? Bakar mısınız? Bunların hepsi çamurlu su, göl oldu. Ayaklarım ıslandı artık. Ve yağmur durmuyor. Durmadığı gibi ah, rüzgarı belli oluyor mu rüzgar bilmiyorum. Oh my god! Oh! Abi şaka mı bu? Ne oluyor anlamadım. Aa! Sırtımda bir de bilgisayar var. Oh my god. Gerçekten şu an hastayım ve çok sinirim bozuldu. Eve gitmek istiyorum. Eğlenmiyorum artık. Of, biri, oo bakar mısınız? Bakın. Dizine kadar su dolmuş orası ve adam düştü motosikletle. Nasıl geçeceğiz ki biz oradan yağmur dursa bile? Motosikleti görüyor musunuz şurada? Oh my god. Şu ana kadar hiç böyle bir aa, yağmurla karşılaşmamıştım. Şu an çok üşüyorum. İnanılmaz üşüdüm. Ve ıslandım. Ayaklarım ıslak zaten. Abi çaresizlik böyle bir şey. Şu anda yapabileceğim. Allah'ım çok korkuyorum. Beni kurtar. Ne yapayım ki ya? Eğleneyim bari. Oo, oo, oo. Oh my god. Oha, çok ıslandım. Aa, nereye kaçayım bilmiyorum. İnsanlar bir yerlere kaçıyor. <laughs> Çok komik. Allah'ım. Öleceğim galiba burada. Beni kurtarın. Beni kurtarın buradan. Aa, çok ıslandım. Ay, şu anda sıcacık bir evde olmayı çok isterim. Sinirden gülüyorum.
The boys, they call them what?
Boy, erkekler.
Eh? Keklas. Hadi gidelim. Kaslas.
Kı- kızlar is meaning girls.
Let's go. Kaslas. Ah.
Hadi gidelim. Let's go.
Okay, go. Let's. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs> Evet, böyle evden çıkıyoruz. Saat sanırım şu an yedi civarı. on altı çocuk var ama biri büyük, o kendi başına başka okula gidiyor. Şu an on beş çocukla okula doğru yürüyorum. Ee, normalde sabahları ben götürmüyorum, akşamları ben alıyorum çocukları. Sabahları Meryem götürüyor ama hasta. O yüzden ben götürüyorum bazen sabahları. Ama sabah çok zevkli oluyor çünkü gün ağarıyor. Gökyüzü çok güzel oluyor. Çocuklar gökyüzüne bakmaya alışık değil. Bir tarla gibi bir yer var. Oraya çıktığımızda hadi gökyüzüne bakın diyorum. Eğer güzelse, böyle bir güzel bir manzara varsa <laughs> bakıyorlar ama onlar için pek bir şey ifade etmiyor. on dakika, on üç on dört dakika kadar falan yürüyoruz. Böyle bir yerden geçiyoruz. Burada gökyüzü çok güzel gözüküyor bazı sabahlar ama bugün hava kapalı. O yüzden çok gözükmüyor. Şu hayatta hiç çocuk yapmak istemedim. Gerçekten istemedim yani. Şimdi on altı tane çocuk var. Nasıl yapıyorsunuz abi yani? Hani bir tanesiyle iki tanesiyle bile baş etmek zor anladığım <laughs> kadarıyla yani. Her sabah onları kaldır, yedir, içir, gönder, geri al, yedir, içir, gezdir. Oh my god. Ama çok zevkli bir şeymiş gerçekten. Hey, good morning. Artık servisin içerisinde hi mavi diyorlar bana. Ah, Mari.
Hello, how are you?
Hello, good, thank you. Ve şimdi okula giriş yapıyoruz. Minnoşlar benimle. <laughs> Hello, good morning. Bu minnoş beni görünce hemen kucağıma atlıyor. Sarılıp öpüşüyoruz. <laughs> Ve şimdi onları, bunlar anaokuluna gidiyorlar. Anaokullarına getirdim. Okay, go. Bye bye. See you. Ve sonra böyle yalnız başıma eve dönüyorum. Biraz etrafı göstereyim sizlere. Burada bir şeyler ekmişler. Şu evler, şu evlerde oturanlar e, komün yaşıyorlarmış. Yani birlikte bir şeyler üretip satıp parayı bölüşüp birlikte yiyorlarmış. Şu şuradaki kaç ev var? bir, iki, üç, dört, beş, altı ev var. Burası okula gittiğimiz yol. Yani böyle evler var, bir de böyle evler var. <laughs> Anlamadım nasıl bir mahalle burası. Bazı akşamlarımız da böyle geçiyor. Aslında çoğu akşamımız. Çok mutluyum. İnanılmazlar. Hoca sadece bir kez gösteriyor ve yapıyorlar. Bu yani. Ah, this is like this.
This one.
Yeah, yeah. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. <laughs> Moja, mbili, tatu, nne, tano.